Şunları bak başka yere ayırın şunları. Görüyor musun bak? Hepsini aynı yere koyuyor. Hadi hızlanın biraz hadi. Savsaklamayın işinizi. Sen de ayırma ağzını. Dağ gibi iş birikti şuna bak. Demin güzel ayıklamadınız onları bak iş çıktı size. Hadi oradan be. Şunları da kaldırsınlar şundan. Bu ne? Nerede bu forkliftçi? Lan! Lan!
Ne dedim lan ben sana? Ne dedim ben sana?
Hiç gelmeseydin be kızım.
Biz senin gibi bir tarafımızın dikine gidemiyoruz öyle. Al paranı da defol git hayatından.
İlk taksit geldi. Güzel.
O ne demek?
Ben 20 bin lira için şimdilik demiştim. Sonra görüşeceğiz. Şantaj meselesinin raconudur kızım bu. Biraz canın sıkılacak.
İsmail delirtme beni.
İnşallah delirirsin. Ben de hem seni hem Kadir'i yakarım. Hadi eyvallah.
Ya hadi seni mi bekleyeceğiz ya?
Hayırdır inşallah abi.
Evi hemen boşalt.
Ya ödeyeceğiz dedik ya. Abi birkaç gün gecikti diye yapılır mı böyle şey? Gözünüzü seveyim ya.
Hacı öyle istiyor.
Ya biz ne ettik bu hacıya? Ya aydan aya birkaç gün kira geciktirmekten başka ne yaptık biz bu adama? Ne istiyor bizden bu?
Ya hadi be kardeşim, hepiniz de aynı muhabbet. Alırken iyi, verirken kötü.
Allah kitap diye diye kemiğimize et bırakmadınız. Şerefsizler.
Geri çekil. Bana bırak.
Cehenneminizde boğulun inşallah.
Ya var ya, şunu sana söyleyeceğime ölmeyi yeğlerim. Ama bunlar vicdansız oğlum. Bak şimdi boşaltmazsan yarın topla tüfekle gelirler bunlar.
Biliyorum. Ben seni de çok iyi anlıyorum da. Abi benim buradan çıktıktan sonra başka yerde kira karşılayacak gücüm mü var? Ben ne yaparım? Nereye giderim abi?
Hiç kimse yok mu? Ne bileyim bir akraba falan gidebileceğiniz bir yer.
Abime gideriz. Ev büyük.
En azından eşyaları toplayana kadar.
İyi hadi bekliyoruz hadi.
Abi gel istersen sen de içeri. Bekleme burada soğukta.
Eyvallah.
Allah biliyor ya senden umudum vardı. Biz korkarız, Kadir korkmaz. Biz hacı dedi diye başımızı çeviririz, Kadir çevirmez. Sen bizden beter çıktın lan. Yazık benim umuduma.
Sizin havalı kahvelerinize benzemez ama içiniz ısınır diye çay getirdim İlhan Bey.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Isınmak değil yani, yanıyorum şu an. Bir daha da hiç üşümem.
Kış bastırınca hatırlatırım ama bu söylediklerinizi. Benim yanımdayken üşüdüm derseniz külahları değişiriz.
Yok deme, merak etme.
Tamam, sen yine de al bu çayı, yorgunluğunu alır.
Bu böyle devam eder biliyorsun değil mi?
Nasıl?
Ben senin yanındayken hiç yorulmam ki.
Tamam hadi, al artık şunu. Ben de işimin başına döneyim.
Oo, zehir gibi bu ya. Şeker yok mu ya burada?
Geber.
İlhan.
İyiyim.
Çok şükür. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Dur yavaş yavaş.
İyiyim, tamam. Başım ağrıyor biraz.
Of, kafanı çarpmışsın ya ondan herhalde. Tamam yavaş.
Ne oldu peki yani ne olmuş sana? Bir şey söylediler mi?
Ay şey... Ocak sönmüş. Sonra sen düşüp bayılmışsın. Düşerken de kafanı çarpmış olabilir misin? Yani doktor öyle söyledi.
Hmm.
Dur, ne yapıyorsun?
Çıkmak istiyorum. Çıkacağım, gideceğim. Ben iyiyim. İyiyim ben.
Sen tek başına kafanı kıramamışsın ama ben yaparım biliyorsun değil mi? Fazilet'in kızıyım ben. Yaparım yani. O yüzden sen şimdi yatıyorsun. Ben de sana yemek getiriyorum. Hı. Tamam mı? Hı. Duydun mu?
Duydum. Fazilet'in kızı. Lütfen kafamı kırmayın.
Aynen. Kıpırdamıyorsun.
İlhan, ben öğrenir öğrenmez geldim.
Nasıl öğrendin?
O kadar da imkanımız var. Kaç gündür aklım sende. Yani öyle ortadan kayboldum bir anda. Ben de bir şeye ihtiyaç olursa diye geldim. Yapma.
Çık dışarı.
İlhan benim için çok değerlisin. Bırak yanında olayım.
Benim yanımda biri var. Karım.
Her şey onun yüzünden olmadı mı İlhan? Hı? Sen gerçekten bu musun? Kurtul artık şundan.
Şu değil o. Büşra. Şimdi çıkar mısın dışarı? Sakın ona bulaşma.
Her şeyden haberim olacak. Özellikle İlhan'ın sağlık durumundan.
Tamam efendim.
Düştü dediler hacım.
Hı.
Gaz kaçağı varmış, bu da çay monayı alacak. Girmiş gazı yiyince alışık da olmadığı için tabii düşmüş.
Hı. Yani boş ver onu. Burada kalmayı kendi istedi. Testte bir şey olmuş mu?
Yok, sade bir tane şeker kavanozu düşmüş, kırılmış.
Yani işler aksamadı.
Yo yo, herifi ambulansa koyduk gönderdik, diğerleri de işinin başında.
Tamam, tamam o zaman. Muhsin, şu Kadir'in topladığı parayı çıkar. Deftere çıkar, ben bir sağlamasını yapayım bakayım.
Defter burada hocam.
Bu para eksik.
Nasıl?
Tam 20.000 lira eksik.
Bilmem sayayım hacım bakayım.
6, 7, 8.
Doğru muyum?
Vallahi eksik tam 20 bin.
Sen para nerede? Ha? İpin ucunu iyice kaçırdınız.
Hacım.
Keserim Muhsin. Hepinizi keserim. Vallahi de keserim, billahi de keserim.
Hacım çalınmıştır bir yerde, ben bilmiyorum, şerefsizim bilmiyorum.
Sen evden çıktıktan sonra nereye gittin?
Hacım İlhan'ın olayını duydum, gittim bakayım diye. Adam ölmüş mü kalmış mı diye toplanmış kalabalık.
Sen de?
Elimden bıraktıysam şerefsizim hacım. Orada karambole mi gitti ne oldu ya? Girdim aralarına da.
Kabahat sizde değil oğlum. Kabahat sizde değil. Kabahat size iş buyuranda. Topla şunları. Topla. Düş başıma gel. Hadi.
Lan kahretsin. Ses. Dinle bakayım burayı. Bırak işi. Toplan burada. Hacım konuşacak. Gel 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 gel. Ağzını biraz. Değirmenden su çekiyorlar sanki. Topla gel. Bırak işi bırak.
Kadir. Gel sen buraya yanıma gel.
Yok ben burada iyiyim hacı.
Kadir Efendi, seni terfi ettirdim. Yanıma gel.
Benim yükseklik korkum var hacı.
Korkma ya. Düşecek olsam ben seni tutarım. Merak etme. Gel. Gel gel. Şimdi alıştınız tabii benim bu konuşmalarıma. Maşallah birkaç aydır başımızdan bela eksik olmuyor. Dün gece tesisimizde vahim bir olay yaşanmış. Bir kaza olmuş. Bir kardeşimiz düşmüş, yaralanmış. Öyle mi?
Ama şimdi iyi. Taburcuoğlu geliyor. Şimdi bu iyi haber. Ama ve lakin her iyi haberin yanında illaki bir de kötü haber var. Diyeceksiniz ki o kötü haber ne? Yine hırsızlık. Ama bu seferki miktar büyük. 20 bin lira. Ya tam 20 bin lira. O geceki karmaşada şerefsizin bir tanesi parayı tokatlamış, çalmış, almış, kaçmış, gitmiş. Ama ben biliyorum ki bu konuyu da hep birlikte çözeriz, değil mi?
Bize birini dövdürmeye çalışma hacı.
Ya geçen sefer çok becerdin de bu sefer yapacaksın öyle mi? Yok. Ona hacet yok. Hiç gerek yok. Bu sefer bu mevzuyu sadakatini bize ispat etmiş bir kardeşimiz çözecek. Kadir. Kadir çözecek. Değil mi Kadir? Zaten sizleri de buraya tanık olarak çağırdım. Şahit olun diye. Kadir en yakın zamanda gidip bu meseleyi halledeceksin.
Ben ne yapacağım ya?
Ne demek ben ne yapacağım ya? Gideceksin, parayı çalanı bulup ayağıma getireceksin. Olmadı, parayı bulup getireceksin. Hadi göreyim seni, hadi. Hadi işinizin başına kolay gelsin. Hadi bakalım, hadi.
Ya sabır.
Sallanma, sallanma. İşinin başına. Tamam, tamam.
Bir sürü adamın var. Söyle onlar yapsınlar.
Ben sana yapar mısın dedim mi? Muhsin, ben böyle bir şey dedim mi?
Demedin hocam.
E bak, dememişim. Muhsin de söylüyor. Ben sana yapar mısın demedim. Ben sana başını önüne eğ dedim. Neden diye sorma dedim. Burası benim çöplüğüm dedim. Demedim mi?
Yahu neden ben? Neden ben? Neden?
Hala neden ben diyor ya. Hala neden diyor. Anlamıyor. Anlamıyor. Neden sen? Neden sen Kadir? Söyleyeyim.
Çünkü Kadir, sende vicdan var. Sen vicdan sahibisin. O vicdan sana ne diyecek? Git o parayı bul diyecek. Bulamazsan cezasını Çöpköy halkı çekecek diyecek. Sen ne yapacaksın? Git parayı bulacaksın. Heh. Elini çabuk tut. Bir an evvel paramı bul. İşi yayma. Ensendeyim. Hadi bakalım.